Kemal Kılıçdaroğlu konuşuyor. Bir kulak verelim.
Besni'ye söz, o su mutlaka o ovalara gelecek. Yapamadılar, yapacağız, yapacağız. Size gelince para yok, beşli çeteye gelince dünyanın parası var. O beşli çetelerden paraların tamamını alacağım. Besni'ye getireceğim, Urfa'ya getireceğim, Adıyaman'a getireceğim. Bu bölgede herkesin kazandığı, herkesin huzur içinde yaşadığı bir kenti, bir dünyayı yaratacağız inşallah. Beraber yapacağız, bunu göreceksiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Baraj yapıldı, sulama kanalları yok, onun farkındayım. Onu biliyorum. Şanlıurfa'ya gittim. Şanlıurfa'da çiftçiler şikayet ediyorlardı. Kuyudan su çekiyoruz, dünyanın elektrik parası ödeyemiyoruz. Geliyorlar, elektrikleri kesiyorlar, üretemiyorlar. Onlara şunu söyledim. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bize verin, bütün çiftçilere elektriği bedava vereceğiz dedim. Aynı şeyi Besni için de söylüyorum. Besni'nin belediye başkanlığını bize vereceksiniz. Bütün çiftçilere elektriği bedava vereceğiz. Bütün çiftçilere. Nerede başkanımız? Başkan gel şöyle. Şöyle gel. Geçen sefer. Bakınız, bana dediler ki, vay efendim çiftçiye elektriği nasıl bedava verirsin? Ya elektrik elde etmek için, güneş enerjisinden elektrik elde etmek için petrole ihtiyaç yok. Doğalgaza ihtiyaç yok. Kömüre ihtiyaç yok. Allah'ın güneşi var. O da bedava. Niye ben dolar mı diyorlar biz? Güneşe dolar mı diyoruz? Güneşten bize fatura mı kesiliyor? Hepsi bedava, hepsi. Yapacağım, göreceksiniz Allah'ın izniyle yapacağım. Elektrik enerjisini yapacağız ve ondan sonra bütün çiftçilerimize elektriği bedava vereceğiz. Hiç çekinmeden, hiç korkmadan bunu yapacağız. Bağlantı yollarınızın yapılmadığını da gayet iyi biliyorum. Onu da söylediler. Yapamazlar bunlar. Bunlar beşli çeteye çalışır, Bay Kemal halka çalışır. Sizin için çalışır. Sizden benim istediğim tek şey var. Tek şey var. Sandığa giderken elinizi vicdanınıza koyun. Vicdanınızın sesini dinleyin. Allah aşkına ya. Kul hakkı yiyenlere bir daha oy vermeyin ya. Kul hakkı yiyene oy vermeyin. Size hesap verene oy verin. Size hesap verene. Çoluk çocuğumuzun perişan halini ben Biliyorum. Torpili olan giriyor, torpili olmayan girmiyor. O torpili de bitireceğim, o torpili de. Gençlere sözüm var. Bütün gençlere sözüm var. Kimsenin hakkını, hukukunu birisine yedirmeyecek. Kimsenin. Öğretmen diyor, 100 bin atama sözüm var. Sözüm var. Bu sene Allah nasip ederse iktidar olduğumuzda 100 bin öğretmen atamasını yapacağım. Bütün köylerdeki okulları yeniden açacağız. Bütün köylerdeki okullar. Onlar kendilerine çalıştılar. Beşli çetelere çalıştılar. Beşli çeteler devreye giriyor. Beşli çeteler dünyanın engelini çıkarıyor. Beşli çeteler dünyanın iftirasını atıyor. Bay Kemal Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmasın diye. Ben milletime güveniyorum, milletime inanıyorum. Sizin iradenizle oturacağız ve kimseye, kimseye, hiç kimseye nimet etmeyeceksiniz. Hiç kimseye. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını kimseye yedirmeyeceğim. Herkesin huzur içinde yaşamasını isterim. Bakın dışarıdan getiriyorlar. Buğday dışarıdan, arpa dışarıdan, et dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan, yulufu dışarı, yulaf dışarıdan, nohut dışarıdan. Ya bizim bereketli topraklarımız var. Niye biz üretmiyoruz? Çiftçiyi toprağa küstürdüler. Çiftçiyle toprağı barıştıracağım. Çiftçi üretecek, çiftçi kazanacak, herkesin karnı doyacak. Herkesin. Hepinize hiç endişe etmeyin. Devletin dini adalettir. Ben bunu çok iyi bilirim. Adaletsiz bir dünya olmaz. Yüce Yaradan kainatı adalet üzerine inşa etmiştir. O nedenle bizim inancımızda en büyük günah kul hakkı yemektir. Çünkü kul hakkı yemek adaletin olmadığı bir dünyayı inşa etmek demektir. Biri yer, biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar diyorlar. Biz herkesin mutfağında huzurun ve bereketin olmasını isteriz. Dolayısıyla kul hakkı yiyenin yanında durmayacağız. Kul hakkı yiyene oy vermeyeceğiz. Kul hakkı yemeyeni de başımızın üstünde taşıyacağız. Helal olsun diyeceğiz. Meraklanmayın. Hakkı, hukuku ve adaleti sağlayacağız. Bu kardeşinize güvenmenizi isterim. Benim saraylarda oturmak gibi bir merakım yok.
Benim saraylar şunlar bunlar değil. Vatandaş saraylarda oturacak. Vatandaş huzuru içinde olacak. Vatandaş evini saray gibi yapacak. Bunu göreceksiniz. Bakın deprem oldu. Konutlar yıkıldı. İnsanın dükkanı yıkıldı. İnsanların dükkanları yıkıldı. Evleri yıkıldı. Ahırları yıkıldı. Şimdi diyorlar ki yapacağız. 2 yıl ödemesiz 20 yıl para tekrar geri alacağız. Bay Kemal'in sözü var. O evlerin tamamı yapılacak. Depreme dayanıklı yapılacak. Anahtarları teslim edilecek. Bir kuruş alınmayacak. Bir kuruş. Bir kuruş alınmayacak. Hepsini para yok diyorlar. Ben bunu söyledim de parayı nereden bulacaksın? E sen beşli çetelere paraları verdin. O paraların tamamını 418 milyar doları söke söke alacağım ve bu ülkeye getireceğim. Hiç endişelenmeyin. Hiç endişelenmeyin. Hepsini getireceğiz. Efendim tekrar hepinize en içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tekrar bayramınız mübarek olsun diyorum. Kurban Bayramı'nda göreceksiniz emekli kardeşlerim. Bankaya gittiğinizde göreceksiniz. 15.000 lirayı göreceksiniz. Ananızın ak sütü gibi alacaksınız ve istediğiniz gibi harcayacaksınız. Onlar beşli çetelere, biz size vereceğiz. Hepiniz sağ olun, hepiniz var olun. Herkesin inancına, herkesin kimliğine, herkesin yaşam tarzına saygı duyacağız. Hiçbir vatandaşımızı ayrıştırmayacağız. Ayrıca burada olmayan diğer genel başkanlarımızın da ve yine burada olmayan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mansur Yavaş'ın da Ekrem İmamoğlu'nun da sizlere selamları var. Onları da ifade edeyim. Ayrıca iki Büyükşehir Belediye Başkanımız burada aşağı mı indiler? Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlarımız buradaydı. Depremden sonra bütün belediye başkanlarımız seferber oldu. Yaralarınızı sarmaya çalıştık. İnşallah 15 Mayıs'tan sonra bakın şu güzel yeşillikleri görüyorsunuz. Baharı yeniden bu ülkeye getireceğiz. Baharı yeniden. Ülkeye huzuru yeniden getireceğiz. Hepinize en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz. 13.